Herkese merhaba. Bugün Migros'un bilançosu geldi beklendiği üzere. Bilançoda bazı sürprizler var enflasyon muhasebesi nedeniyle. Şimdi kendi yayınladıkları bir basın bülteni ve yatırımcı sunumu var. Orada açıkladıkları rakamlarda enflasyon muhasebesi hariç rakamlar, beklentiler, gerçekleşenler ve gerçekleşmesini bekledikleri rakamları paylaşmışlar. Ayrıca tabii bize açıklanan finansallarda enflasyon muhasebesi dahil sonuçlar da var ve burada biraz aslında kimisine göre beklenen, kimisine göre sürpriz bazı sonuçlar geldi. Bana göre mesela sürpriz oldu. Çünkü burada gördüğünüz gibi esas faaliyet karı eksi yazıyor. Hem geçen seneyi enflasyon muhasebesine tabi tuttuğumuzda hem de bu seneye baktığımızda eksi bir esas faaliyet karı var. Bunun sebebi olarak şunu söyleyebiliriz. Şimdi burada bir 181 milyar lira hasılat elde ediliyor. Maliyetleri 147 milyar ve 34 milyar lira brüt kar mevcut. Ancak burada bir pazarlama giderleri kalemi var. Brüt kar kadar buradan bir zarar geliyor. Gider geliyor ve dolayısıyla da esas faaliyet zararı ortaya çıkıyor. Şimdi burada geçen 9 aylık bilançoyu aslında koyacaktım da unutmuşum. Orada baktığınızda bu pazarlama giderlerinin hani enflasyon muhasebesi uygulanmamış bir bilanço olduğu gibi için oraya bakarsanız pazarlama giderlerini orada çok daha düşük görüyorsunuz. Bu pazarlama giderleri içerisinde personel giderleri olsun, amortisman giderleri olsun. Buralarda çok ciddi artışlar meydana gelmiş. Tabii bu da şöyle bir şey var. Enflasyon muhasebesi nedeniyle böyle biz biraz farklılıklar görebiliyoruz gelen bilançolarda. Ama aynı farklılığı net parasal pozisyon kazançlarında da görüyoruz. Burada da 16 milyar liralık bir artı şirkete bir değer söz konusu. Bu da tabii günün sonunda bize net dönem karı olarak geri geliyor. Ve yaklaşık 9 milyara yakın bir net dönem karı elde ediyor şirket. Beklentiler galiba 6 milyar civarı falandı. Beklentinin çok üzerinde bir net kar geldi. Ama şimdi burada kimisi esas faaliyet karındaki zarara bakıp çok olumsuz görüyor. Kimisi işte bu önemli değil diyor. Kimisi öz kaynaklardaki artışa bakıyor. İşte çok iyi, işte 4 kattan fazla büyümüş, işte vesaire diyor. Şimdi bunların aslında hepsinin totali ne baktığımızda bence biraz nötre yakın bir durum var. Ama biraz da tabii bunu inceleyerek görelim. Öncelikle ben enflasyon muhasebesi hariç rakamlarla incelemeye başlamak istiyorum. Neden derseniz aslında bakmamız gereken artık bu saatten sonra enflasyon muhasebesini öğrenip tam anlamıyla ona göre değerleme yapmak. Ama şu an gerçekten bunu çok detayıyla bilen çok fazla insan olduğunu düşünmüyorum. Yorumlara da baktım. Kendim de öğrenmeye çalışıyorum. Yorumlara da baktım. Yorumlar falan gerçekten hani biraz hani iyi yorum sayısını çok az gördüm. Bence saçmalık düzeyinde çok fazla şey okudum.
Biraz o yüzden enflasyon muhasebesi hariç taraftan gidip daha sonra enflasyon muhasebesini anlayıp hani bu bize ne kadar yarar sağlayacak, ne kadar zarar sağlayacak onun sonucuna varmak istiyorum. Öncelikle şirketin burada yayınladığı şeye bakalım. Enflasyon muhasebesi hariç bilançosuna. Burada net satışları enflasyon muhasebesi dahil 181 milyarken burada 145 milyar gerçekleşmiş. Ve FAVÖK'de 9.8 milyar gerçekleşmiş. Benim burada beklentim 10 milyardı. 10 milyarın biraz altında geldi. Bu arada şeyden de bahsedeyim. İlk şimdi bunları şu an bilmiyorum, hani YouTube'da yok şuraya tıklayın önceki videoma gidin tarzı şeyler yapmayı yakında öğrenirim. Biraz daha burayı geliştirmeye çalışacağım da şimdilik çok hani detay işlerle, estetik işlerle çok uğraşmıyorum. Onları çok önemsemiyorum. Şu an sonradan düzenlemesini yaparım. Önceki videomda hani ilk benim YouTube'da paylaştığım Migros videosunda 2 hafta önce paylaştım. Gelecek yıla dair beklentimi 18 milyar TL FAVÖK olarak belirtmiştim. Burada şirket şimdi biraz aslında çok iyi oldu benim için. Burada şirketin gelecek yıl beklentilerini incelemek istiyorum. Şimdi bu sene 145 milyar ciro geldi dedik. Ciro'da enflasyon haricinde %70'lik bir büyüme öngörüyorlar. Burada yazıldığı üzere. Ki genelde şunu da söyleyeyim. Migros genelde buna seneye çok düşük şekilde başlar. %70 ise bu %90'a kadar gider yani. Her bilanço döneminde, her çeyrek sonucu geldiğinde bu beklentileri yukarı doğru çekerler. Onu da söyleyeyim. Daha önce hep böyle oldu. Yani 246 milyarlık bir ciro öngörüsü var 2024'te enflasyon muhasebesi haricinde. FAVÖK'te bir artış söz konusu. Artış bekliyorlar. Daha sonra buna değineceğim, iyi mi kötü mü diye. Tabii ki de herkese çok iyi geliyor. FAVÖK marjının artması kadar güzel ne olabilir? Ama bana o kadar iyi gelmiyor. Ona birazdan değinirim. Burada düşük banttan yüzde bir dakika, %7, %0,7,5'luk bir FAVÖK marjı uygularsak 18 milyarlık bir FAVÖK'e ulaşıyoruz. Bu benim tahminime cuk oturan bir tahmin oldu. Biraz ben de şaşırdım hesabı yapınca, hani o kadar tutmasını beklemiyordum. Ama dediğim gibi bu yukarı revize olacaktır bence. Yani 20 milyarları göreceğimizi düşünüyorum. Ama buraya sonradan geliriz. Ama tabii hazır oraya girmişken şunu da yapalım. Eski hesapla gidersek 18,5 milyar TL FAVÖK bulduk. İşte bir önceki videomda ben Migros kaç FD bölü FAVÖK'ten fiyatlanmalı gibi bir hesap yapmıştım. Orada en düşük 7 olmalı, 7-10 arasında bir değer makuldür gibi bir şey söylemiştim. Mesela 8 ile işte 8 ile 9 ile demek yerine 8,5 diyeyim hadi, ortalamasını alıp.
157 milyarlık bir aslında piyasa değeri beklentisi gayet makul olur. Burada baktığımızda 87 milyar şu an. Nerede hesap makinesi açayım? 87 milyar böldüğümüzde aslında %80'lik bir getiri potansiyeli eski hesapla ulaşıyoruz. Bu da işte enflasyonun işte mevduat getirilerinin %50'lerin biraz üzerine çıktığı dönemde %80'lik bir getiri potansiyeli aslında alım için makul. Yani bu enflasyon muhasebesi hiç olmadan biz bu bilançoyu alsaydık şu an gayet olumlu bir bakış açısı olabilirdi belli açılardan. Belli açılardan da olumsuz olurdu. Oralara geleceğim. Şimdi burada şeyi de söyleyelim. Şimdi mesela şu an 8.8 milyarlık bir net dönem karı var ama basın bülteninde açıklandığı üzere burada eğer enflasyon muhasebesi olmasaydı 6 milyar net kar olacaktı. Yani esas faaliyet karı üzerinde bir olumsuz bir durum söz konusuyken aslında net kâra geldiğinde parasal pozisyon kazançlarından dolayı aslında olumlu bir sonuç doğuruyor ve olması gerekenden daha fazla bir net kar görüyoruz. Şimdi yatırımcı sunumunu biraz inceleyelim. Sonra da enflasyon muhasebesi kısmına gelmeye çalışacağım. Tabii gelebildiğim kadarıyla. <laughs> Çünkü ben de yeni yeni öğreniyorum. Şimdi burada pazar payını ben çok önemsiyorum. Bildiğiniz üzere daha önce de bunu paylaşmıştım. En önemsediğim kalemlerden biri. Burada bir artış görüyoruz. Ama burada paylaşımlar senelik. <clears throat> Senelik olduğu için ben bir önceki bir şeye bakacağım. Yatırımcı sunumuna bakacağım bu 3. çeyrekteki. Burada 9.4, burada 16.3'lük bir pazar payı görüyoruz. 9.3'e ve 16.2'ye düşmüş. İkisinde de %0,1'lik bir düşüş var. Çok önemli mi? Değil. Ama <clears throat> gidişata bakarsak önemli bir halde alabilir. Niye? Tekrardan burada şeye geleceğim. 2024 beklentilerine geleceğim tekrar. Şimdiki benim hem blogdaki yazımda hem de Migros'u anlattığım ilk videomda değindiğim şeylerden biri mağaza açılışlarındaki agresif büyümeydi. Bu yılın ilk iki ayında aslında düşük bir mağaza açılış sayısı gördük. Geçmiş dönemde mesela geçen yıl 500'ün üzerinde mağaza açıldı. Bu seneki beklenti 250 artı. Bu arada 250 civarı olmaz. Muhtemelen yine dediğim gibi bu beklenti büyüyerek devam eder. Seneyi 300'lerin üzerinde tamamlarız yani. Günde ortalama bir yeni Migros açılımına yakın bir şeyler görürüz diye düşünüyorum. Ama burada önemli olan şu. Şimdi geçen sene çok çok düz hesap işte burada şey neredeydi? Bak Migros mağaza sayısına bakalım. 3300 civarı bir şey olması lazım. 3146 mağaza var. 3146 mağaza. İşte 500 tane büyüse %15'lik bir artış oluyor ki benim hesapladığım şey işte %13'lere falan denk geliyordu. Şimdi o kadar şeyin yanında 250 uyguladığınızda bu büyüme %10'un altına düşüyor. Ben hesapladığımda %7'ye falan denk geliyordu. %7'ye denk geldiğinde bu sefer Migros'taki hani mağaza sayısı noktasında büyüme durumu, şimdi rakiplerinden fazla büyüyor diyorduk. Bu sefer fazla büyümüyor olacak. Ya benzer ya da bir tık onların da altına inebilecek bir düzeyde mağaza açılış olacak. Bunu ben olumsuz buluyorum açıkçası. Tabii burada şirket niye böyle bir karar aldı onu da bilmek lazım. İşte bu sene nakdin biraz daha önemli olduğu bir sene. Belki onun etkisi vardır. Bilemiyorum. Bunu belki işte genel kurulda falan sohbeti geçer ya da yatırımcı ilişkilerine direkt sorulabilir. Tam bir fikrim yok. Ayrıca şöyle bir şey var. Pazar payı kazanımına dair biz şöyle bir şey demiştik. Mesela BİM, A101 gibi işte discount marketlerle yarışabilmek için FAVÖK marjından biz biraz ödün vermeye başlamıştık ve geçen yıl burada bir düşüş öngörmüştük. Ancak bu düşüşün sonucunda biz pazar payı gelişimi elde ederek ciroda artış yapmıştık ve bizim marjlarımız daralsa da günün sonunda FAVÖK marjı, pardon FAVÖK rakamı yüksek, daha olması gerekenden daha yüksek gelmeye başlamıştı ve bu da bir büyüme hikayesi oluşturmuştu. Şimdi burada hem bizim yeni açılan mağaza sayımız düşüyor hem de FAVÖK marjımız düşüyor. Son çeyreğe baktığımızda da %0,1'lik bir pazar payı kaybı var. Bu ben de şunu artık aklıma getiriyor. Acaba büyüme hikayesi ne kadar devam ediyor? Bizim pazar payı kazanımımız durdu mu? Şimdi bu çok önemli bir soru. Bunu hem sormak lazım hem de takip etmek lazım. Bir sonraki bilançoda da en dikkat etmemiz gereken yer aslında burası olacak. Yani en azından benim için ben burayı çok önemsiyorum. Şimdi diğer yerlere gelirsek, şimdi burada enflasyon muhasebesi dahil ve hariç durumlar var. Hariç durumda yıllık bir %96'lık, neredeyse iki katlık bir artış söz konusuyken enflasyon muhasebesi dahil %30'luk bir artış var. Burada FAVÖK günün aslında en çok konuşulan konusu. FAVÖK'te bir düşüş var. FAVÖK marjı olması gereken aslında enflasyon muhasebesi uygulanması 6.7 iken burada 1.8 geldi. Gerçekten çok düşük bir rakam ama dediğim gibi bunun da enflasyon muhasebesi bazlı sebepler var. Şimdi piyasa bunu nasıl yorumlar? FAVÖK kötü geldi, esas faaliyetlerinden zarar açıkladı şirket gibi yorumlayabilir. Ben açıkçası yani şu an biraz sosyal medyaya baktım, çok olumsuz Tweetler var. Bu işin bu kısmı ile ilgili. Ben o kadar olumsuz olduğunu düşünmüyorum. Hani olumsuz olabilir ama konuşulduğu kadar olumsuz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü günün sonunda diğer kalemlerden de bunu biz telafi ediyoruz. Yani tamam, esas faaliyet karından bir zarar geliyor ama bu başka yerlerden günün sonunda net kâra baktığımızda artı bir değer kazanıyoruz ve hani şu an temettü açıklanmadı henüz ama temettü oranında da ben iyi bir oran geleceğini düşünüyorum günün sonunda. Şimdi burada net kârda da tabii %3'lük geçen yıla göre bir düşüş var ama burada 2022'de enflasyonu uyguluyorlar. Ama enflasyon muhasebesi olmasaydı iki katın üzerinde bir artış görecektik. Tabii marjlarda da yine bir değişiklik oluyor. %4.1 gelecekken 4.9 geldi. Net kar tarafında olumlu bir etki gördük. Bu olumlu etkiyi tabii ki de geçen sene çok daha yüksek görmüşüz ve tabii enflasyon muhasebesinin FAVÖK ve net kar üzerindeki etkisini de yine burada açıklamışlar. Burada amortisman, işte stoklarda enflasyon düzeltmesi nedeniyle marjlar normalde 6.7 olması gerekirken FAVÖK'ün 1.8 geliyor. Bu arada 2024 beklentilerini açıklarlarken de enflasyon muhasebesi dahil yüksek tek haneli reel büyüme var ve marjlarda iyileşme yazmışlar. Mesela burada aslında kendileri de ne geleceğini ne kadar biliyorlar bilmiyorum. Bu %1.8'i biraz daha yukarı çekme hedefleri var belli ki. Yani marjlarda iyileşme demek aslında burada bir sorun görüyoruz. Evet, bilançoda bu sorunu biz de kabul ediyoruz demek olabilir. Çünkü 1.8 değil de 2-2.5 gibi bir şey de demiyor. Yani marjlarda iyileşme biraz bu enflasyon muhasebesi öyle bir ortam yarattı ki hani her şey çok karışık. Gerçekten ben bunu yani tam olarak anlayabilen insan sayısının çok az olduğunu düşünüyorum. Ben de tam olarak anlayamıyorum. Anlamaya çalışıyorum, okuyorum, ediyorum. Anlamaya çalışıyorum. Ama tam olarak anlayamıyorum. Şimdi mesela burada şurada dipnot 17'ye gelelim. Enflasyon muhasebesi dedik. Dipnot 17'ye gelelim. 10'dayız. Dipnot 17'ye geldiğimizde mesela burada hangi kalemlerin değiştiğine eski bilançoyla aslında karşılaştırmak gerekir ki ben biraz baktım, personel giderleri, amortisman giderleri, burada ciddi artışlar var. Yani bu geçen yıla sadece bakmaya gerek yok. Bu da enflasyon muhasebesi uygulanmış giderler. Sonuç olarak geçen sene de mesela burada var. Geçen sene de zarar etmiş yani esas faaliyet karı olarak aslında enflasyon muhasebesi uygulansaydı. Şimdi burada baktığımızda mesela personel giderlerinde bu yıl asgari ücrette ciddi bir artış oldu. Enflasyonun üzerinde bir artış var. Buradaki giderler çok artacak. Mesela ilk çeyrek bilançosu yine burada bu kalemden dolayı çok kötü gelebilir. Yani yine biz Burada zarar görebiliriz. O işler nasıl olacak bilmiyorum. Ayrıca amortisman giderlerinde çok ciddi bir şey söz konusu. Ya burada benim okuduğum, anladığım kadarıyla stok devir hızı çok önemli. Devir hızı ne kadar artarsa burada aslında bizim brüt kar marjımızın daralması, işte esas faaliyet karının daralması vesaire, FAVÖK marjının daralması o kadar yavaşlayacak. O yüzden burada bir stok çevrimi çok önemli. Son dönemde şirketin mesela atıyorum yatırımcı sunumunda bazı hedef beklentiler var. Mesela yeni enflasyon muhasebesi nedeniyle ben stok devir hızı beklentisi de paylaşılmasını bekleyebilirdim mesela. Burada biraz daha yeni kalemler görebilirdik. Yani aslında karışık bir iş. Zamanla göreceğiz biz de. Benim için de hani incelemesi zor bir bilanço oldu. Ama sonuç olarak biraz geçmiş beklentilerime aslında enflasyon muhasebesi hariç bakarsak geçmiş beklentilerime çok benzer bir bilanço geldi. Bir önceki videoda 18 milyar FAVÖK beklediğimi söylemiştim. Şirketin açıkladığı beklentiler tam birebir aynı geldi. Bazı korkularım vardı. İlk iki ay mağaza sayısının düşük gelmesi yeni açılan mağazanın. O korkular da biraz gerçekleşti gibi duruyor açıkçası. Pazar payında da bir çok ufak da olsa bir gerileme var. Yeni mağaza satış, yeni mağaza açılımı hedeflerinde düşüş mevcut geçen seneye göre. Vesaire vesaire derken aslında benim için ne olumlu ne olumsuz bir bilanço. Olumlu tarafı aslında beklediğim karlılığa sene sonu itibariyle ulaşabileceklerini görüyorum. Yani dediğim, tekrar söylüyorum, enflasyon muhasebesi hariç 18 milyar FAVÖK demek. Ben bu şirketi değerlediğimde zaten bana yeterince bir ne denir, getiri potansiyeli sunan bir şirket demek. Ama olumsuz tarafı da büyümenin yavaşladığı görülüyor gibi. Yani en azından beklentiler biraz onu gösteriyor. Eskisi kadar agresif büyümeyecek gibi duruyor şirket. Yani diğer perakende şirketleriyle benzer bir performans gösterebilir. Tabii üçüncü tarafı da bunu da olumsuzluğa koyacağım ben. Belirsizlik. Yani bu belirsizlik de enflasyon muhasebesi nedeniyle oluşan belirsizlik. Yani FAVÖK durumu piyasa değerine nasıl yansıyacak? Bunu bilmediğinizde siz şunu yapabilirsiniz. Şirketi mesela yatırım yapmayı düşünüyorsanız biraz izler bir vaziyete gelebilirsiniz. Hatta borsanın geneli için de bu geçerli. Gidip borsada herhangi bir şirkete yatırım yapmak yerine ya bu süreci biraz ben takip edeyim. İşte zaten para piyasası fonları iyi getiri sağlıyor. Şu an %60'ları falan geldi galiba yıllık şeyi.
Onlara yatırım yaparım. Kenardan beklerim, izlerim, sonucu görürüm. Zaten hani öyle çok şey bir artış söz konusu değil. Hisse değerleri hatta son zamanda düşüyor. Bununla ilgili de video çekmiştim. Böyle bir bakış açısı olabilir. Bu da belirsizlik her zaman değerlemeyi de olumsuz etkiler. İşte şirket 9 FD bölü FAVÖK'ten işte 8.5 aldık biz. Oradan değil de 7.5'tan, 7'den, belki 6'dan falan fiyatlanır. Belirsizlik her zaman kötüdür. Benim yorumum bu şekilde biraz aslında enflasyon muhasebesi olmasa çok kısa tak tak değinebileceğimiz şeydi. Ama enflasyon muhasebesi nedeniyle gerçekten ben de bilmiyorum. Yarın piyasa tepkisini göreceğiz. Açıkçası böyle aşırı sert tepkiler beklemiyorum. Çünkü baktığımız gibi enflasyon muhasebesi olmasa aslında beklediğimiz sonuçlar diyebiliriz. Yavaş yavaş enflasyon <laughs> muhasebesini de öğreneceğiz. Bilançolar geldikçe video çekmeye de devam edeceğim. Bu özellikle şunu da söylemek istiyorum. Hem burada söylediğim şeyler yatırım tavsiyesi değildir. Benim yaptığım hesaplamalar tamamen kendime ve fikir alışverişi olarak paylaşıyorum. Hem de şöyle bir şey var. Fikir alışverişi derken mesela bir yerde yanılıyorsam şuna şöyle bakman lazım, işte enflasyon muhasebesindeki şu konuda yanlış düşünüyorsun falan gibi yorum gelirse ben şey düşünmem yani, ha bana biri karşı çıkıyor falan değil de gerçekten öğrenmek adına sevinirim bile. Öyle bir yorumunuz, bir şeyiniz olursa paylaşırsanız da sevinirim. Videoları biraz daha iyi bir hale getirmeye çalışacağım zamanla. Şimdilik çok estetik olarak işte kapak fotoğrafıdır falan filan uğraşmıyorum. Zamanla uğraşacağım. Umarım daha iyi hale gelir. Beğenirseniz, abone olursanız da memnun olurum. Tekrardan görüşmek üzere.